Merhaba arkadaşlar, İsmail Akar ben. Bu 3DMadMax videosunda VFX filmleriniz için size gerekli olan 3 temel VFX aracını gösteriyorum. Bir VFX filmi ya da projesi oluşturmadan önce bu 3 temel VFX aracı ile projenizin daha zahmetsiz ve başarılı bir şekilde ortaya çıkmasını sağlayabilirsiniz. Göstereceğimiz bu araçlarla lokasyon fark etmeksizin ekibin koordineli ve işbirliği içerisinde çalışmasını olanak tanıyarak VFX projenizin başarılı şekilde sonuçlandırılmasını sağlayabilirsiniz. Bu yüzden göstereceğimiz bu araçlar sette veya stüdyoda çalışan VFX sanatçıları ve VFX stüdyoları için çok önemlidir. İster bir VFX çekimi için sette olun, ister dünya çapındaki ekiplerle işbirliği yapıyor olun, işi doğru yürütebilmek adına her zaman için doğru VFX araçlarına ihtiyacınız vardır. Şu anda dünyayı kasıp kavuran süper kahraman aksiyon filmleri tek bir stüdyo tarafından nadiren idare edilebilen muazzam bir çekim sayısıyla ortaya çıkıyor. Ancak bu projeleri yönetebilmek için hem sette hem de öncesinde verimli olmanız gerektiği anlamına da gelir. 3D modeller ve VFX ağırlıklı çekimler genellikle birkaç farklı ekip, ülke ve saat diliminde oluşturulur ve çekilir. Hollywood'dan New York'a, Londra'dan Toronto'ya kadar büyük şehirler genellikle modern gişe rekorları kıran film ve televizyon prodüksiyonunun bağlantı noktası olarak kabul edilir. Modern teknoloji aynı zamanda post prodüksiyonu küresel düzeyde birleştirebilir. Burada bir VFX projesi için profesyonel sanatçıların fikir alışverişi yapması için temel araçların yanı sıra büyük ölçekli projelerde tutarlılığı ve kaliteyi korumak için gerekli tüm araçlara bakıyor olacağız. Sektöre girmek istiyorsanız göstereceğimiz araçlar hakkında daha fazla araştırma yapmanız akıllıca bir adım olacaktır. Lafı fazla uzatmadan hemen araç setlerimizi tanıyalım. İlk aracımız CineSync. Hem teknik başarı için bir akademi ödülü hem de televizyon endüstrisi üzerinde etkisi nedeniyle bir mühendislik Emmy'si alan Cospective firmasına ait CineSync, günümüzde görsel efekt ve animasyonda en yaygın olarak benimsenen uygulamalardan biridir. Bir temel VFX aracı olan CineSync, Game of Thrones gibi yapımlarla birlikte birçok Netflix film ve dizisinde kullanıldı. CineSync, kullanıcıların mevcut band genişliğinden bağımsız olarak herhangi bir diğer fiziksel konumdaki ekiplerle senkronize olarak yüksek çözünürlüklü, yüksek kare hızlı video görüntülemesini ve üzerinde işbirliği yapmasını sağlayan bir uzaktan inceleme ve işbirliği araç setidir. İster birkaç şehirle isterse binlerce kilometre ile ayrılmış olun, kullanıcılar gerçek zamanlı senkronizasyonda açıklama, çizim ve not alma araçları gibi etkileşimli işlevleri kullanarak aynı odadaymış gibi görüntüler üzerinde işbirliği yapabilirler. Bu kapasitede kullanılan CineSync'ın hızı ve güvenilirliği bir gösterinin kesin bir son öğesi olarak post kavramını değiştirdi.
Gelelim ikinci aracımız olan Shotgun'a. Üretimin her adımı Shotgun'da görsel olarak temsil edilir. Böylece pipeline akışı boyunca video katmanlarının ve varlıklarının ömrünü görebilirsiniz. Bir diğer temel VFX aracı olan Shotgun, VFX sanatçıları, sinema yönetmenleri, yapımcılar ve yaratıcı sürece dahil olan herkes için bir üretim izleme sistemidir. Shotgun'da üretimin her adımı görsel olarak temsil edilir. Böylece pipeline sürecinden geçerken ekran geçişleri ve varlıkların ömrünü görebilirsiniz. Sanatçılara teslim tarihleri ve kilometre taşları atanabilir. Bu da stüdyoların belirli çekimlere öncelik vermesini, üretimi tepkisel olarak ölçeklendirmesini ve beklenmedik değişiklikleri kolaylıkla ele almasını sağlar. Shotgun bir dizi dijital içerik oluşturma uygulamasını destekleyerek VFX tesislerinin ardışık düzenlerini özelleştirmesine ve previzden birleştirmeye kadar bir dizi işlem için verimliliği en üst düzeye çıkarmasına olanak tanır. Shotgun araç setinin bir başka büyük yararı da entegrasyon yetenekleridir. Örneğin Shotgun'daki herhangi bir çalışma listesi CineSync ile açılabilir. Bir CineSync oturumu tamamlandığında tüm notlar ve çizimler tek bir tıklama ile Shotgun'a geri aktarılabilir. Shotgun'ın kullanıcı arayüzü, sanatçıların notları ve ek açıklamaları hızlı ve basit bir şekilde oluşturmasına olanak tanır. Görsel sanatlar yönünü vurgulayan tüm sanatçılar için çizimler, Shotgun'daki notlar bölümünde tam boyutlu çerçeveler yerine küçük resimler olarak listelenmiştir. Shotgun'da not alıyorsanız veya CineSync ile not ekliyorsanız aynı notlar otomatik olarak ilgili notlara bağlanacaktır. Important Looking gibi birçok başarılı stüdyo, CineSync ve Shotgun entegrasyonunu ardışık düzenlerin önemli bir parçası olarak görüyor ve 100 kişilik bir sanatçı ekibi için de oldukça büyük bir iş hacmini yönetebiliyor. Gelelim üçüncü aracımız olan Ftrack yazılımına. Özellikle küçük stüdyolar ve bağımsız sanatçılar için yararlı olan bulut tabanlı bir araç seti olan Ftrack, stüdyonuzda farklı projeler ve departmanlar arasında gerçekleşen her şeyin kuş bakışı bir görünümünü sağlar. Esnek klasör yapıları, özel varlıklar, onay adımları ve çok daha fazlası belirli bir sektöre, ekip boyutuna veya coğrafi konuma uyacak şekilde özelleştirilebilir. Ftrack son derece ölçeklenebilir bir iletişim aracıdır. Ftrack, Nuke, 3D Studio Max, Maya, Cinema 4D ve tabii ki CineSync dahil birçok endüstri standardı yazılımına entegre olabilir. Örneğin Luma Pictures'ta özelleştirilmiş bir şirket içi inceleme akışı oluşturmak için CineSync'ı Ftrack ile birleştirmiştir. Umarız gösterdiğimiz bu araçlar VFX projeleri ve VFX filmlerinizi oluşturmanızda yardımcı olur. Bir 3D Mad Max videosunun da sonuna geldik. Bir sonraki 3D Mad Max videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.